İstanbul Beyoğlu'nda mağazaya giren üç kadın turistin çantasını çaldı. Yaşanan hırsızlık anları güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Şüphelilerin daha önce de üç yüz altmış sekiz hırsızlık suçundan kayıtları olduğu öğrenildi. Olay on sekiz Ağustos Pazar günü Beyoğlu'nda bulunan bir mağazanın içerisinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Bahreyn uyruklu Nuh Muhammed Salman isimli kadın turist alışveriş yaptığı esnada çantasını bebek arabasına bıraktı. Alışveriş bahanesiyle mağazaya giren Sultan Özmut, Yağmur Özmut ve Gültü Tizler isimli çarşaflı üç kadın ellerindeki tişörtle kamufle ettikleri çantayı bebek arabasından çaldı. Güven Timleri Şube Müdürlüğü B Bölge Amirliği'ne bağlı ekipler şüpheli üç kadını taksiye binerek kaçmak istedikleri esnada yakaladı. Yaptıkları incelemenin ardından çantanın Bahreynli turiste ait olduğunu tespit etti. Turist kadının şikayetçi olması üzerine şüpheli üç kadın gözaltına alındı. Öte yandan Sultan Özmut'un yetmiş yedi, Yağmur Özmut'un altmış üç, Gül Titizler'in ise iki yüz yirmi sekiz adet hırsızlıktan suç kaydı olduğu öğrenildi.